Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın yeni bir videosuyla karşınızdayım. Birazcık sesim kısık olabilir çünkü saat gece 1:30 hatta. Niye böyle bir şey yapıyorum hiç bilmiyorum. Canım sıkıldı. Gece 1'de. Ben de bir video çekeyim dedim. Hesabımı hiç girmemişim Brawl Stars videosu. Brawl Stars'ta. Dükkan ücretsiz kutu var. Bir şey çıkmaz zaten. Dükkandaki ücretsiz kutudan çıktı. Bir de yıldız gücü çıktı. Karakter çıktı, çok güzel olur videoda. Neyse. Videoda çıktı ya, o da güzel. Bir de gece 1'de çıktı. Yani iyi oldu bakalım. Ne çıkmış? Ne çıkmış? Ne çıkmış? Bakalım bakalım. Cinin. Aa, bu mu çıktı? Diğer yıldız gücünü daha çok seviyorum. Ultisi. Bu kötü ya. Her neyse, bunu bir kere oynayalım mı? Balık ve kırlık haritasında oynayalım. Eğer diğer ki çıksaydı çift hesaplaşmada oynardım. 400 400 arkadaşım can basıyor ya ondan. Ha, tamam. Artık 300 daha var ya sanırım. Keşke. Bu arada arkadaşlar oyuna Brawl Talk yayınlandı. Albay Raf geliyor. Uzay temalı Brawl Talk şey. Şöyle ulti doldurmak istiyorum. O oradan ulti doldurabilirim. Herhalde. Evet, iyi oldu ya. Tamam. Benim hatam. Benim hatam. Ama 3 tane kullanma hakkı varmış artık. 2 eskiden. Özgür mü vardı? Özgür varmış. Sen ulti dolduracağım da tamam. Bakacağım. 840. Demek ki 1540 vuruyormuş. Ben benim hatam. Sırf bir şey deneyeceğim diye öldüm. 6. oldum. Evet ya. Tamam, iyi oldu.
Dur şöyle. Dur şunu buraya alalım. Seviyeyi arttıralım. Hı, tamam. Evet, iyi oldu, iyi oldu. Yani Cin yerine Dynamike veya Poco veya Daryl veya Piper veya Rosa da olabilirdi. Diğer yıldız çıksaydı da iyi olurdu. Her neyse, hiç de çıkmayabilirdi. Aa. 139 taş bu. Almalı mıyım ki? Ya dur, elmasım yetmiyor ki, yetmiyor. Brawl Pass bitmesine ne kadar kalmış? 5 gün. 4 gün sayalım biz onu. Bir görev yapalım ya. Pembe iyileş var. 10 kez tekrar da yaparız. Hangi haritadan karakter yapalım? Bence cinle yapalım. Yok, yıldızını çıkardık. Şöyle bunu da alalım, tamam. 10 seviye bir cinle yoksa 10 seviye olmayan bir cinle. Hadi dur bir dakika. Ya sen mi ben mi ya? Mantıklı olun biraz. Tabii ben alacağım. Bu arada sesim gelmiyor olabilir. Çünkü söylediğim gibi çok ses çıkartamıyorum. Saat gece 1.30. Bekliyorum burada hafif bir. Ya. Ne yapayım ama ben yani. Tekrar deseydim hani başka bir karakter aldım. İyi oynadığım bir karakter yok gibi. Şöyle. Enderleri. Tamam. Tamam. Ben burada bilmiyorum ki ya. Louis bayağı iyi. Şöyle hadi. Bence yenerim ya. Ultası atalım. Gel buraya. Gel. Uğraşma işte, kaybedeceksin ya. Ne uğraşıyorsun? Ve yendik. Bir maç kazandık. Onu öldürdük. Birazcık canını dolduralım. Doldu. Tamam, canımız da doldu. Ama zaten o kadar aldık emirleri, pinleri. Şimdi İçeri girersem bu arada içeride 8 bitmiş. Rahatça alırım. Şöyle bir de şöyle, tamamdır. Yine birinci. Ay, yanlış emoji atmışım. Bir maçla daha devam ediyoruz. Bu arada bu şekilde videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağı like atmayı unutmayın. Çok ciddi, niye like atmıyorsunuz? <laughs> Yani like atınca hayatta bir şey kaybetmiyorsunuz. Kıyamet kopmuyor. Atın. Yani niye atmıyorsunuz gerçekten? Mesela yani her videomda bir dislike var. Kim atıyor dislike? Lütfen atmasın. Biliyorum. Zaten çok izlenmiyorum. Bari dislike'ım olmasın. Yani. Neyse. Bir oyuna daha gireyim bu arada. 9. olmuşum. Can doldurduk yine, tamam. Mortis var. Mortis beni öldüremez. Umarım. Neredeymiş bakalım bu Mortis'imiz. Bana çarpma. Bana çarpma. Orada bence. Yok. Bu çalıdaysa saçma olur. Değil. Nerede? Ya saklanma, kaybedeceksin. Değil. Bu çalıdasın. Oradasın ya. Tek çalıya saklanma. Şu an yani öleceksin. Her şekilde öleceksin. Boşuna kaçıyorsun. Bir kere daha uyan. Hak hak. Tamam. Ya ölsene artık. Hadi. Adam iyi kaçıyor. Tamam, öldü. Tamam. Tamam tamam tamam. Öldü artık. Herhalde bir numarayım. Şöyle. Ve son maçımıza geldik. Zaten video birazdan bitecek. Son maç muhtemelen. Son maç dedim, sonra muhtemelen bir daha son maç dedim. Neyse, çok boş konuşuyorum. O Dynamike, o Dynamike dedik ama içeride biri var. Evet, o yüzden. Orada iki tane aynı karakter sanırım. Evet öyle. Oo, ben şu anda her şekilde yani şey açıyorum. Bak, o görevi tamamladım çünkü tekrar dedim. Üç, yani Leon'un en sevdiğim 3 kere bütün mermileri değdirdiğinde ultisi doluyor ve o adamı dondurmuş oluyor. Yani öldürmüş oluyor. Tabii El Primo ise o ya da Frank ise bilemem. O ayrı. Niye beni takip ediyor bu meteorlar? Tamam. Orada biri var mı? İnternet sıkıntısı var. Şimdi zaman değil.
Nerede? Boş ver. Bulaşma. Ben burada iyiyim. Tamam. Üçüncü, ikinci olsam çok güzel olurdu. Şunu onun saldırması gerek birbirine herhalde. Onu evet, 3 3 uuu. Yok, ben üçüncüyüm bu maç. İkisi kapışsa belki. Vur şuna. Vur şuna. Tamam. Bir şey olmaz. Bakalım kaç kupa almışız. 29 kupa, iyi iyi. Bir kutu açıyoruz. Bakalım bir şey çıkaracak mı, çıkmayacak. 136 altın. Tamam, iyi. Bu videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye bye. Like atın bu arada. Yani çok çok like gelsin bu videoya. Bak gece bir de çektim. Like atın.